Merhaba arkadaşlar, ben Bullet Phobia ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere T F ikideki bazı ön yargılardan bahsedeceğim ve bu ön yargıları ben oynarken nasıl kullandığımı sizlere açıklamak istiyorum. Şimdi benim çok güzel bir <laughs> yanan sosislim var. Aa, çok sevdiğim bir unusual, tek açtığım ve kullandığım unusual bu. Fakat belki fark etmişsinizdir, her videomda koymuyorum. Her videomda takmıyorum. Çünkü takmamanın bir avantajı var diye düşünüyorum. Şimdi bir oyundayken birisi gerçekten size bakarak, ne, ne giydiğinizi görerek, ha, üzerinizde unusual var mı yok mu olduğuna bakarak size bence sizin ne kadar oyunda iyi olup kötü olduğunuzu kafasında bir koyuyor birisi. Ve öyle sizi yaklaşıp öyle size saldırıyor. Şimdi bu çok fazla uzak mesafelerden çok bir a, önemi yok. Sniper değilsiniz tabii ki de. Sniper'da çünkü birisi kime vurmak istediğini seçebilir. Ama mesela normal savaşta, soldier soldier savaşlarında Pyro gidip birisini yakarken filan bunlara dikkat etmez. Ama üçüncü savaşlarda bu biraz daha önemli oluyor. Çünkü herkes dip dibe ve burada a, tek bir hatanız sizin kazanıp kaybedeceğinize karar verebiliyor. Çünkü üçüncü savaş, silahlarla sav- savaşlarda altmış beş altmış beş hasar vurur iki kişi birbirine, tamam mı? Ve genellikle bu a, silahın ilk vuran kişi kazanır. Çünkü iki kişi aynı süratle birbirlerine vurmaya devam ederse elbette birisinin canı sıfıra inecek ve diğeri kazanacak. Ve tabii ki de bu dediğim gibi ilk vuran kişiye bağlı. Ve bu yüzden tek yaptığınız hata, tek üçüncüyle kaçırışınız a, sizin kaybetmenize yol açar. Şimdi benim düşüncem şu. Ben çok fazla Demoknight oynuyorum. Siz de biliyorsunuz çok sevdiğimi. Ve Medic oynarken de çok bilmeseniz de ben agresif oynamayı seviyorum. İnsanları ben Uber savım ile vurup Uber kasmak istiyorum. Ve bunu yapabilmemin bir sebebi de Gibus giyip insanların benim oyunda yeni olduğumu düşünüp defansını onların benden bekledikleri oyun skillini düşürüp onlara karşı bir avantaj elde edebilmemden dolayıdır bu. Ve bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Hani düşünceniz farklıysa da aşağı yazabilirsiniz. Bu videonun altını biraz daha kontrol edeceğim. Bazen <laughs> bazen bazı sorularınıza cevap veremiyorum, kusura bakmayın. Ondan başka işte Demonite'da da aynı şekilde. Mesela siz size doğru gelen <laughs> unusual'lı bir tava tutan birisi gelirse hani o öyle bir korkmak başka. Bir de oyuna yeni başlayıp size saldırmaya çalışan bir Demoman'i görmeniz başka bir şey oluyor. Ve normalde Soldier, ben Medic'le diyelim ki dalıyorum ona veya Demoman'le dalıyorum. Beni roketle alabilecekken ya hadi bir, ben bir a, kürekli kill alayım diyor veya işte a, kırbaçla kill alayım deyip kendisini dezavantaj duruma sokuyor. Ve o soktuğu andan itibaren de savaşı kazan, kazanma ihtimaliniz o kadar da artıyor. Bu önyargı da Medic içine dahil. Şimdi ben Medic'te kendimi koruyabileceğimi düşünüyorum. Genellikle aa, o crossbow'la vuruşlarınız iyiyse ve üçüncü silahınız ne zaman ne, yani iyi zamanlarsınız gerçekten çok fazla hasar yapabiliyorsunuz küçük bir vakit içerisinde.
Ve bu yüzden de Medic'i normalde a, savunması düşükken hani tek başına çok a, zararsız gibi gözükse de iyi oynayan birisi çok hasar yapan birisine dönüştürebiliyor Medic'i. Ve hem Medic'i tek başına görünce hem Gibus olunca gerçekten de insanların senden beklentisi düşüp sana saldırmaya kalkışıyorlar ve a, onları öldürmen de onları hem şoka uğratıyor hem de öldürmüş olursunuz. Hayatta kalmış olursunuz. Ve ben ben bu şekilde oynamayı seviyorum. Çünkü bu, bu da bir bakıma Spy'ın yaptığı gibi bir kılığa bürünüp o kılı, kılığını kullanmak gibi oluyor. Yeah. Uh, şey, uh, bu videodaki için bu kadar da söyleyeceklerim. Umarım arkadaki şu Medic kliplerini ve Demoman kliplerini sev- sevmişsinizdir. Ben çünkü hani uh, oynarken bazen o zona girmek lazım. Hem oynayıp hem konuşmak benim mesela uh, yani savaşmamı engelleyebiliyor bazen. Bu yüzden uh, bu seferlik böyle bir kayıt tercih ettim. Uh, sevdiyseniz böyle şeyleri daha devam edebilirim. Uh, ve görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve çok dikkat edin. Bye bye.